Evet sayın seyirciler, 15 Temmuz darbe girişimini gerçekleştiren FETÖ örgütüne mensup Kahramanmaraş'ta bulunan bir yurt Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kayyum atanmış ve bu yurt Saçaklızade Vakfı'na kiralandığını belgeleyen afiş gördüğünüz üzere gözükmektedir. Bugün ayın 9'u, Ağustos 9 ve darbe girişiminden önce bu olay gerçekleşmiş ve darbe girişiminden sonra bu yurt mühürlendiği halde burada gördüğünüz gibi levha duruyor. Oysa ki bu kiralanma levhası buradan kalkması lazım. Ve bir şey daha, yani buradan yetkililere ben bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu yurtların, bu vakıflara ne şekil verildi, nasıl verildi, nasıl kiralandı, bunların bir açıklanmasının gerekliliğini arz ediyorum. Çünkü kamuoyu gerçekten Kanal Maraş'ı o kadar telefon açıyorlar ki, bu levhayı gördükleri için telefon açıyorlar ve dokunulmazlığı mı var diyorlar. Yani Saçaklızade Vakfı'nın dokunulmazlığı mı var diyorlar. Abdülhamit Han Vakfı'nın dokunulmazlığı mı var diyorlar. Kahramanmaraş'ta sizler de biliyorsunuz, bir vakıf dediğiniz zaman hayır hasenet olarak algılarız. Ama gördüğünüz gibi nerede bir rant var, öyle diyeyim, yani çok açık konuşayım. Nerede bir rant var? Maalesef bu tür vakıf hep aynı kişiler. Hep aynı kişiler. Buradan yetkililere bir çağrıda bulunuyorum. 15 Temmuz darbe girişiminde bulunan FETÖ denilen hainlerin yapmış olduğu darbe girişiminde tüm Türkiye'deki olaylara hep birlikte şahit olduk. Demokrasi nöbetlerini günlerdir tüm Türkiye tutmaktadır. Ve Kahramanmaraş'ta da bu vakıfların genellikle incelenmesi gerekliliğini arz ediyoruz. Yani Kahramanmaraş'ta Saçaklızade Vakfı ve Abdülhamit Han Vakfı'nın kesin kes incelenmesi gerekliliğini arz ediyoruz. Bunların da bir bağlantısı var mı yok mu, yetkililerin araştırıp ortaya konulmasını istiyoruz. Biz basın olarak üzerimize düşeni yapıyoruz ve yetkililerin bu konuya ivedilikle bir çözüm bulup işte gördüğünüz gibi bu levhanın burada olmaması lazım.
Hangi güç bu levhayı buraya astırıyor? Hangi güç sosyal medyada kiralık yurt diye yazı paylaşımını yapabiliyorlar? Mühürlendiği halde bu yurtlar, kiralık sözleşmeleri iptal edildiği halde işte gördüğünüz gibi asılıyor ve bunlara da kimse dur demiyor. Bu Kahramanmaraş inanılmaz bir şekilde bunlara kimse dur demiyor. Buradan yetkililere tekrar çağrıda bulunuyorum. Saçaklızade Vakfı, Abdülhamit Han Vakfı, bunların incelenmesini biz kamuoyu adına talepte bulunuyoruz. Umarım gereği yapılır. Kanal Maraş izlemeye devam edin.